Hep hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar oyunda olmasa söyleyeceğim. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi ev ev yaptım. Oyunda olmasa da çok güzel anlatacağım arkadaşlar resmen. Oyun gidiyor. Ablam ne yapıyorsun abla? Gel buraya. Gel buraya. Bak elime bak. Elime bak. Oyun dondu. Elim. Geç, takip et beni. Gel takip et. Çabuk takip et. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gelsene. Gel şuraya gir. Gir şuraya. Gir gir. Bekle orada. Ee, oyunda. Gir geri gir. Gir lan. Bak. Baba. Yanıyor. Bak ok yanıyor. Ulan yeter. Portalı içinden atacağım. Ya bir boş ver ya şunu.
Ben bu kuş nasıl başlayayım? Ayakımın üstüne alır. Ayağımın üstüne.
O benimdir. Yo, bu benim değil ki. Bu benim. Bekle. Ben yanıma gel ya. Bak sana papağan vereceğiz. Al. Ver ben sana yapayım, papağanı aldırayım sana. Gelsene. Ya papağan gidecek. Gelsene. Papağan gidecek papağan. Uçacak gidecek. Koş. Ver telefonu bana. Ver. Abla ver. Yapayım hızlıca. Aldım. Aldım. Arkadaşlar şu anda ben ablamdan yapıyorum. Haberiniz olsun. Papağan burada. Evcilleştir. Al. Artık senin papağanın. O benim papağanım değil. <laughs> Omzunda. Görmek istiyor musun? Vallahi. Şu... Yolla. Hazır mısın?
Hadi ev yapalım.
Evin içinde creeper var, valla patlar ha. Ne oldu, bir anda gündüz oldu. Arkadaşlar bu arada şu anda yapacağımız konuyu anlatayım. Evin içini bitireceğim. Arkadaşlar görüyorsunuz alev bir ve vuruş ikidir. Hem ileri vuruyor götürüyor hem de yakıyor. O neydi lan öyle?
Abla. Vereceği atacağım vlogla yukarıları öyle sıra sıra yap. Tamam. Tamam.
Nereye?
Al bak blok attım. Al onu. Eline al. Şimdi şuradan dur. Hemen aldırayım sana. Şu, heh. Onu al eline. Bak.
Nereye yapayım?
Bak. Böyle koy. Bak şuraya. Şuraya koy. Ben de bir yukarı.
Ters mi kapatayım?
He. Ben de yukarısını kapatıyorum.
Orasını kapatırsam sana çıkar çıkacak.
He? Bekle, yapacağız patron. Yapacağız. Sıkıntı yok. No problemo. Arkadaşlar ablam demişti ya bana da papağan alalım diye, ben de ona verdim. Şu anda senin sırtında mı papağan? Yavaş. Sırtında. Arkadaşlar ben size karakterimi göstermeyi unuttum ya. Ya, ya bu, bu abla kap abla kapıyı kapatmamışsın. Şunu bir öldüreyim ben. Arkadaşlar iki saat uğraştım bu ev için ya. Baba
Ben durum bu ses nedir?
kapı açıkmış. Uy, tek attım. Kapıyı kapat. Ana. Bu senin mi lan? İki papağanım da beni geldi sırtıma. Şimdi şurası kırık. Dur. Burayı nasıl yapacağız lan? Burayı nasıl yapacağız?
Yardım yapayım sana.
Tamam. Ha? Allah'ım yarabbim bir dur. Dur bebe. Bir dur patron ya. Arkadaşlar bir de
Sen nereden geliyor?
belki bu videoya e, elli bin like gelirse arkadaşlar bu bölümün, arkadaşlar bu kaçıncı bölüm? Üçüncü bölüm müydü? Abla bu üçüncü, üçüncü bölüm mü? Arkadaşlar yorumlara yazayım. Ben unuttum. Zaten YouTube'dan bakacağım. Oradan bakarım. Koyabilirsem tabii. Eh, geçtim. Arkadaşlar bu arada bu bölümün diğer elli bin like gelirse diğer bölümde başkan seçeceğiz. Ya ablam olacak ya da ben.
Hatta bu videoda yapacağız onu. Videonun sonunda V S yapacağız. V S yapacağız ve kim kazanırsa o başkandır. Ama ben bunu, bu zırhı nasıl çıkaracağım? Çıkaramayacağım. Arkadaşlar bu arada ben Survivor'da bunu çıkarmayacağım çünkü bağlama aleti. Gel modda. Arkadaşlar size karakterimi göstereceğim. Ne yaptı? Abla ne oldu? Ben görmedim. Kedi babanı öldü öldürdü. La zırhımı ver. Vallahi öldürürüm. Yemin ederim öldürürüm. Zırhımı ver. Zırhımı ver. Zırhımı ver. Versene. Vur. Vur. Vur dedim.
Ne olursun dur.
Ver dedim.
Ya veriyorum ya.
Vermiyorsun, giyiyorsun.
Ciddi yemin et.
Yemin ederim. Lan ver. Ver. Ulan bir git ya.
Nasıl vereceğim?
Yaz. Ben de ablamda ben kız olarak gözüküyorum. Ver lan şu zırhımı. Seni öldüreceğim ben. Bekle sen. Ben seni öldürmezsem. Bekle sen bekle. Bekle kapışacağız. Başkan seçeceğiz. Sen kedime vurdun az önce. Sen benim kedime vurdun. Lan! Yarım kalbim var lan benim. Abla etim var mı? Allah rızası için etim var de. Sakın bana vurma, öyle öldüreceğim.
Hı?
Kedime vurduğun için senden öcümü alacağım.
Sucuk etim var.
Senden öcümü aldım. Yaktım seni. Sen.
Ne kadar kötüsün.
Tavuk nerede tavuk?
Vermiyorum sana et yok.
Uy seni. Pamuk ama güzel gözüm. Gel lan buraya. O erkektir. Kedime vuruyor bir de. Ha, burada tavuk varmış. Tavuk etini yer. Acıkmamışım ki yiyeceğim. Tavş.
E ben de hiçbir şey yok. Ben nasıl öldüreceğim seni?
Elinde var ya.
Yapamıyorum. Bak.
Abla. Bekle. Gel yanıma vereyim. Ver. Gel. Gel gel. Al. altmış. Hayır hayır. Hayır hayır. O benim verim. Benim ver bana. Ben sana daha güçlü bir şey vereceğim. Yemin ederim sana daha güçlü bir şey vereceğim.
Al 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 verdim al verdim. Nasıl veriliyor?
Az önce gösterdik ya. Kapı koyuyor ara. Heh, ver ver. Daha güçlü bir şey vereceğim. Kapı koyuyor hala bu. Üstüme gelip bana tıklarsan vurursun. Elini al. Abla sana bir şey söyleyeceğim. Sana bir şey söylemek istiyorum.
Hı.
Bak. Arkadaşlar bu bağlanma aleti yani artık çıkmıyor. Giydim artık çıkmıyor. Yani beni öldürmen iki saatini alır. Sen iki gün bunu bu beni öldüremezsin. <laughs> Oha! Senin kaç canın vardı? Gel gel. Eşyaları almadım. Gel gel. Gel gel. Gel gel. <laughs> Eşyaların gelmiş bana. Aa, tavuk yedi. Tavuk benim de. Al al. <laughs> Ne? Ne? Vur vur. Gel ikimiz ikimiz de aynı anda öldürelim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yürü git, ben seninle bir de konuşmuyorum. Yürü git ya. Ben gidiyorum ya. Kendimi öldürdü ya. Ben gidiyorum seni.
Bu senin kedin burada.
Öldürdün ya az önce geri zekalı.
Bak.
O Zeynep'tir. Diye.
O ka, pamuk ama güzel gözlüğünün kızıdır. Sen ya pamuk ama güzel gözlüğü ya da Ahmet'i öldürdün. İkisinden birisini öldürdün sen. Ben seninle konuşmuyorum. Yürü git. Ben uyuyacağım. Yürü git ya. Arkadaşlar ben konuşmuyorum onunla bir daha. Kedimi öldürdü ya. Ben o kediden bir daha bulamam ki. Oh! Canıma değsin. Oh! Canıma değsin. Dışarıda zombiler var öylece ya. İşim bitti. Yazdım. Görüyor musun bak? Sen, sen camiye niye girdin? Arkadaşlar cam iki saattir konuşamıyorum sizinle. Sinir. Abi git. Yürü git. Hayır. Gel gel. Lan! Abla yardım et. Abla yardım et. Ha, zehirledi beni. Lan yürü git. Bereket. Diye güzel gerekiyor. Ben yapmaz kılacağım. Ben yapmaz kılacağım. Ben yapmaz kılacağım. Geliyor. Abla. Abla. Geliyor mu yalnız kılmaya? Geliyor mu?
Bana saldırıyorlar.
E, camiye gel korun. Neredesin? Camiye gel. Cami cami. Camiye gel. Gel yalnız kılak. Ben oturacağım ya.
Biraz daha oynayalım yeter.
Ne? V I P yapacağız o. Gel gel. Gel. Gel yalnız kılak. Yeşil yerlerde yalnız kılabiliyor.
Eğile benim gibi yapsana. Dur. Olmadı. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? O blok kırılmaz ki. O Minecraft'taki en kırılmaz blok. Bu bunu iki gün, sonsuz gün bile kıramazsın. Oy, oyunu yapan kişi bunu kırılamaz yapmış. Acıkmışsın bakayım. Bak seni zehirleyeceğim. Ben, sen bana yardım etmedin. Ben de seni zehirleyeceğim. Gel buraya. Gel buraya. Sen benim kedimi öldürdün ya. Ben seninle konuşmuyorum.
Ay çok komik.
Çıkma lan. Şu, al çıkma çıkma. Ben sana bir şey göstermedim. Gel gel.
Nerede?
Gel. O az önceki portallı yanına gelmiştin ya. Portalı yanına. Portal yanına gel. Portal yanına gel. Dur. Bak. Şu sonsuzluğa gir. Öyle bak. Böyle gir.
Sen girdin mi?
Ya ben niye giremedim?
Yedi midir?
Dur. Sakın vurma ona. Sakın. Beni bekle. Beni bekle. Bekle orada. Hiçbir şekilde yürüme. E ben neden giremedim ya? Heh, girdim. Beni bekle orada. Uç. Şu pikliğini öldür ya. Şu pikliğini öldür. Uy. <laughs> Sonsuzluğa uçtu. Uç uç. Uç gel. Uç gel.
E buraya da karanlıktır ya.
Dünyanın. Gel gel. Gel bak. Bak.
Öldürdü. Hayır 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 hayır. Ölme ölme ölme. Dur dur. Bekle. Sakın vurma vurma ya. Yün farmı bu. Bekle. Dur bekle. Sakın vurma ha. Kırma sakın. Tamam. Abla ben sana göstereyim, gel gel. Gel gel. Gelsene. La gel. Yanıma gel. Bak şimdi şu tuşa bastım. Şu, şunları bir besleyeyim. Besleyeceğim bunları. Kaç, kaç gündür beslemiyorum. Gel birisini daha besle. Birisini daha besliyorum. Hı. Çocuklar geliyor. Siz neden büyümediniz? <clears throat> Dur şunları bir besleyeyim ben. Büyüsünler çabuk. Çabuk büyümelerini istiyorum ben. Bak şimdi bunlar büyüyecek, bak ne olacak. Besle besle besle. Şunlar, aa bak büyüdü birisi değil. Bak şimdi. Abla bunu sana bırakacağım. Bak şuradaki düğme var ya, şuna bas. O düğmeye bas. Ha bas ona. Şu. Bak. Geri bas geri. Basma basma basma. Bak. Şimdi. Ee, şimdi ne olacaktı? Ne oluyor? He. Bak şimdi. Ya nerede bu? He. Doğru ya. Burada pişmeyen et de var. Bak. O koyunun etini vereceğim. Pişmiş et vereyim sana. Ha? Al. Al ye. Al bak. O koyunun eti. Pişmiş. Pişmiş et. Sence burada nasıl geri geleceğiz biz? Bir etini yesen. Etini ye. Güzel mi güzel değil mi diye bak. O e, yanlış eti yiyor. Çürük et yiyor. Heh. O da değil. Et var orada ya. Bir dur. Hmm, bak bu. Ye. Ye bakayım. Güzeldir. Şimdi gel geri dönelim bu dünyaya. Gel takip et. Abla sakın girme. Üç deyince atlayacağız. Tamam. Bir, iki, üç. Oyun bitti. Sen de oyun bitti diye gösterdin. Ha, arkadaşlar ablam da oyun bitti diye gösterdi. Ben ablam sizinle konuşmuyorum iki saattir. Heh geldin.
Yeter, çıkıyorum ben.
Heh, çıkıyorsun. Tamam şey.
Evet.
Bekle çıkma. Çıkma çıkma. Videonun sonuna geldik zaten. Diğer videoda kapışıyoruz. Başka seçeceğiz tamam.
Hı.
Arkadaşlar biz bir kendimizi gösterelim. Ondan sonra gelelim. Bir dakika arkadaşlar. Videoyu keseceğim burada. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videoya abone olup like atmayı unutmayın. Ve yorum yazmayı da unutmayın. Like atmayı ve abone olmayı ve yorum yazmayı da unutmayın. Arkadaşlar bu videoya elli bin like gelirse e, bu seride ikinci kaçıncı bölüm hatırlamıyorum ama yeni bir seri gelir. Ve o seride hem başkan hem de koyun farmımızı geliştiriyoruz. Yani geliştirmiş derken yani daha fazla yapacağız. Ablam. Ablam or- orada olmayacak herhalde. Bilmiyorum. Ya ablam alıp gelecek ya da gelmeyecek. Bilmiyoruz. Ee, arkadaşlar ve iki tane çok güzel şortlar attım. Onlardan daha fazla atacağım. Onları da beğenmeyi unutmayın. Abla yanıma gelir misin? Ablacığım. E, bu videoda konuk olduğun için teşekkür ederim ha. El sallıyor. El sallıyor. Ben de el sallayayım. Abla.
Hı.
Bir bana bak.
Hı.
Görüşürüz.
Bye bye.
Arkadaşlar. O zaman. Arkadaşlar. O zaman. Bye.